اللهم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا وشيهم مَرْجٌ كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم فاخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عنه شيئا ان بعد الله حق <applause> فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيب ثم ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وفهما والحقني بالصالحين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا الا ما فهمتنا انك انت الجواد الكريم صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على حبيبنا محمد اللهم صل على محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد اللهم Bismillahirrahmanirrahim. Liyunzira men kana hayye ve yahiqqa al-qawlu ala kafirin Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, hayat kitabımız olan Kur'an-ı Kerim hakkında sohbet edeceğiz. Rabbimiz okumuş olduğumuz ayeti kerimede Yasin suresinin 70. ayeti kerimesinde diri olanları uyarsın, ve inkarcılar hakkındaki o söz yani ceza gerçekleşsin diye gönderilmiştir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim anlaşılmak ve yaşanmak için indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim ölülere değil aklı başında olan, diri olan, yaşayanları uyarmak için indirilmiştir. Milli şairimiz Mehmet Akif bu konuda safatında ibret al ibret olmaz bize her gün okuruz ezbere de yoksa bir maksat aranmaz mı bu ayetlerde? Lafsı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın ya açar nazmi celilin bakarız yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına inmemiştir hele Kur'an bunu hakkıyla bilin ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Evet değerli kardeşlerim Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımız. Rabbimiz bizi bize yol göstersin diye, rehber edinelim diye, okuyup anlayalım, yaşayalım, hükümleriyle amel edelim diye gönderdi. Kur'an-ı Kerim'e uyup, onu anlayıp hayatlarına tatbik eden insanlar kurtulacaklar. Hem bu dünyasını hem de ahiretini kurtaracaklar ama ondan yüz çeviren insanlar, onu rehber edilmeyen insanlar ise hem bu dünyada hem de ahirette pişman olacaklardır değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim bize hayatta iken lazım, aklımız başımızda iken lazım. Onun için demiş ya bir yazar, eğer din ölümden önce bir işe yaramazsa ölümden sonra hiçbir işe yaramayacaktır. Evet Kur'an-ı Kerim için de söyleyebiliriz biz bunu. Eğer Kur'an-ı Kerim bize hayatımızda hiçbir işe yaramayacaksa Sadece ölüler için mezarlıkta okunacaksa, o zaman öldükten sonra da bir işe yaramayacaktır. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in bize kattığı değeri anlamak için şu örneklere bakmamız lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim hayat kitabıdır, insan için indirilmiştir. Bize indirilmiştir. İndiği ay olan Ramazan ayı, biliyorsunuz, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında indirdiğini Bakara suresinde bize haber veriyor. Ve indiği ay Ramazan ayın öncesinden sıradan bir ay olarak biliniyordu. Ama Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamasıyla 11 ayın sultanı oldu. Yani Kur'an-ı Kerim indiği ay olan Ramazan Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle 11 aya sultan oldu. İndiği gece Kadir gecesi oldu. Bin aydan daha hayırlı Kadir gecesi oldu. İndiği şehir normal bir şehirdi. Taşlıklar, kayalıklar arasında bir şehir. Ama Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle bugün kıyamete kadar insanların akın akın hac için gidecekleri bir yer olan, şehirlerin anası olan Mekke-i Mükerreme oldu değerli kardeşlerim. Ve indiği insan alemlere rahmet olan Hz. Muhammed oldu. Bütün bunları düşündüğümüz zaman değerli kardeşlerim Kur'an-ı Kerim bize inerse, bizim hayatımıza inerse, bizim ahlakımıza, bizim davranışlarımıza, bizim düşüncelerimize inerse, bize inerse ne değer katar varın? Siz düşünün değerli kardeşlerim. Yine Rabbimiz hayat kitabı oluşunu e, örnek olarak <laughs> Yahudi alimlerini bize örnek olarak veriyor. Yani bu örnek okunanı yaşamayanların, uygulamayanların durumu olarak önümüzde durmaktadır. Cuma suresi 5. ayeti kerime de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Meselullezine hummilut tevrate sumelem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfera bi semeselul kavmillezine kezebu bi ayati llahi vallahu la yehdil kavmel zalimin. Tevratla yükümlü tutulup da onun hakkını vermeyenlerin durumu koca koca kitaplar taşıyan merkebin yani eşeğin durumuna benzer. Allah'ın ayetlerini yalan sayan kavmin misali ne kötü. Allah zalimler topluluğunu doğru yola çıkarmaz buyuruyor. Emellerine kavuşturmaz buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim. Far Faruddin Razi Mefatihül Gayb adlı tefsirinde bu ayetin tefsirinde şöyle bir bilgi bize veriyor mana ehli bu teşbihin yani bu benzetmenin Kur'an okuyup da onu anlamayan onunla amel etmeyen ona hayatında ihtiyaç duymayıp ondan yüz çeviren Müslümanlar hakkında da geçerli olduğu kanaatindediler zaten Rabbimiz de bunu e, Yahudi alimlerini yermek için Yahudileri e, eleştirmek için değil onlar üzerinden bize mesaj veriyor onlar böyle yaptılar Tıpkı üzerinde kitaplar, ciltler dolusu kitaplar yüklü, merkep gibi kitapları taşıyorlar üzerinde, yüklenmişler, bir yük var ama o yükle, o yükün net içeriğinden hiç habersizdiler, o yükü hiç uygulamadılar, o yükten habersiz bir şekilde taşıdılar. İşte siz de ey Müslümanlar, ey müminler, Kur'an-ı Kerim'e aynı muamelede bulunmayın. Mesajını bize vermek için değerli kardeşlerim bu ayet-i kerimeyi bize örnek olarak e, önümüzde sermektedir Rabbimiz. İşte biz de bu konuma düşmemek için Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, anlayacağız, hükümleriyle amel edeceğiz. Bu konuma merkez konumuna düşmeyeceğiz. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insanla yol gösterir. Hayat kılavuzudur dedik ya, hayat rehberidir dedik ya bize... Niçin nasıl rehberlik edecek? Kılavuzluk edecek. Doğruyu yanlışı, hakkı batılı, dostu düşmanı, haramı helali, güzeli çirkini, imanı küfrü öğretir bize. Hem bu dünyamızı hem de ahireti kurtaracak bize ilkeleri gösterir. Değerli kardeşlerim. Kur'an bizim aynı zamanda imtihan kitabımızdır. Bu dünyada Kur'an'ın hükümleriyle yaşayıp yaşamadığımızdan ahirete sorguya çekileceğiz. Evet. Ahiretteki sorular Kur'an-ı Kerim'den gelecek bize. Çünkü bizim imtihan kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Eğer biz bu dünya hayatımızda imtihan kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i yeteri kadar anlamayıp ona değer vermezsek, önemsemezsek, ona hazırlanmazsak, onun emir ve yasaklarına uymazsak, içeriğindeki mesajlarda, mesajları uygulamaz isek, anlamaz isek değerli kardeşlerim, kıyamet gününde hesaba çekildiğimizde bize sorular sorulduğunda o zaman iş işten geçmiş olacak. O halde iş işten geçmeden değerli kardeşlerim imtihan kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i ve yüzde yüz kesinlikle çıkacaktır bu sorular. Şimdiden imtihan kitabımıza çalışalım değerli kardeşlerim. Bu Ramazan ayını bir fırsat bilip Kur'an-ı Kerim'i hayat kitabı olarak, hayat rehberi olarak, kılavuz olarak okumaya, anlamaya çalışalım değerli kardeşlerim. Evet bu konuyla ilgili olarak değerli kardeşlerim Aliye İzzet bir sözünü hatırlatmakta fayda var. Müslümanlar hayatta nasıl uygulanacak sorusundan kaçmak için Kur'an'ın nasıl okunması gerektiği hususunda geniş bir geniş bir ilim ürettiler. Evet. Elbette ki üretilecek bu ilimler ama eğer bu ilimler bizi Kur'an-ı Kerim'i ok anlamaktan, yaşamaktan, hayatımıza, ailemize, davranışımıza, düşüncemize, ekonomimize, siyasetimize, siyasetimize bütün hayatımızın her alanına Karışmayacaksa ve karışmayacak şekilde okunuyorsa o zaman ilimler de bu şekilde devam ediyorsa bu ilimler evet tıpkı Aliye Ezzet Bögoviç'in dediği gibi hayatta nasıl uygulanacak sorusundan kaçmak için üretmişsek işte Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacına aykırı hareket ediyoruz değerli kardeşlerim. Metni terk edilip cildi revaş bulduğundan beri adı okumak anlamına gelen bu kitap okunmaz oldu kutsama, teberrük ve mal kazanma işleri gördü. Toplumsal, ruhsal ve düşünsel mesele ve dertlerin cevabı bu kitapta aranmadığından beri onda soğuk algınlığı, romatizma türünden bedensel hastalıkların şifası aranır oldu. Uyanıkken terk edip yatarken başlarının üstüne asarak uyuduklarından beri görüyorsun ki ölülerin hizmetine sunulmakta, ölüp gitmişlerin ruhlarına ithaf edilmekte ve sesi yalnızca mezarlıklardan duyulmaktadır değerli kardeşlerim. Bir yazarın ifade ettiği gibi evet çokça meşhur bir hafız, kurra hafız yetiştiren bir hocamızın sözünü burada hatırlamakta fayda var değerli kardeşlerim. O öğrencilerine yetiştirirken hafız olarak yetiştirirken şu nasihati her zaman söylerdi. Hafızlarım, evlatlarım, yavrularım hafız olmakla Bal küpünü sırtınıza yüklendiniz demektir. Bal küpünü hafızlığı e, tamamlamakla bal küpünü sırtınıza yüklendiniz. İlim ve Arapça öğrenerek o baldan önce siz tadınız. Tatmazsanız ömür boyu bal küpü taşıyan ama hiç tatmayan hamal gibi olursunuz. Evet bugün gerçekten de bal küpünü taşıyıp da ee, onu anlamadan, yaşamadan, hayatımıza uygulamadan okuyan bal küpü taşıyan hamallara benzemiyor muyuz değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak, yaşamak demektir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmamız çıkarılmaları için indirildi. Yani biz Kur'an-ı Kerim okuyacağız ki bizi aydınlığa çıkartacak. Onun için Rabbimiz İbrahim suresinde bu Kur'an insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarman, onları çok güçlü ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna iletmen için sana indirdiğimiz bir vahidir buyuruyor Kur'an-ı Kerim bizi aydınlığa çıkartacak. Eğer Kur'an-ı Kerim yoksa hayatımızda, eğer davranışlarımızda, yaşantımızda Kur'an-ı Kerim yoksa karanlıktayız demektir değerli kardeşlerim. İnsan karanlıkta ilerleyemez yolunu şaşırır, kaybolur değerli kardeşlerim. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an insanların akıllarına başlarını almaları için bir uyarı olarak bildirdiğini bize haber veriyor. İşte bu Kur'an insanlar için bir bildiri, bir duyurudur. Onun amacı insanların uyarılıp akıllarını başlarını almaları. Allah'ı tek gerçek ilah olarak tanımalarını ve aklı selim sahiplerinin de düşünüp ibret almalarını sağlamaktır buyuruyor İbrahim suresinde 52. ayet-i kerimesinde. Kur'an-ı Kerim yol gösterici, hidayet rehberidir değerli kardeşlerim. Elif la mim zelikel kitabü la raybe fi hüdellil buyuruyor. İşte bu Kur'an ilahi bir kelamdır. Allah'ın kitabıdır. Bunda hiç şüphe yok. Kur'an insanlar için bir hidayet rehberidir. Fakat bunu anlayacak olanlar Allah'a eş ve ortak koşmaktan, ona karşı gelmekten sakınanlardır. Muttakilerdir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda manevi hastalıklarımız için bir şifadır değerli kardeşlerim. Yunus suresi 57. ayet-i kerimede Rabbimiz ey insanlar işte size Rabbinizden öğüt. Manevi hastalıklar için şifa yani sizi şirk karanlığından tevhid aydınlığına çıkartacak sizi manevi hastalıklardan her türlü küfür, nifak, şirk gibi hastalıklardan sizi Arındıracak, sizi tevhide ulaştıracak bir şifa, inançla ilgili dertlere deva ve aynı zamanda inananlar için rehber ve rahmet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim geldi. Evet geldi, kıyamete kadar da bize e, rehberlik edecek değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim bizi dost doğru yola ulaştırır. Bununla ilgili olarak da Rabbimiz İsra suresinde hiç şüphe yok ki bu Kur'an dost doğru yola ulaştırır. İmanlarına yaraşır güzellikte işler yapan müminlere mükafatlarının çok büyük olacağını müjdeler buyuruyor. Evet şunu da unutmamak gerekir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'den yüz çeviren şeytanın yoldaşı olur. Rabbimiz bu konuda Zuhru suresinde kim Rahman'ın zikrinden yani Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirirse biz ona şeytanı şeytan tabiatlı birini musallat ederiz. Böylece o şeytan onun yoldaşı olur buyuruyor. Ayetin devamında şeytan onları doğru yoldan alıkoyar ama onlar doğru yolda olduklarını sanırlar buyuruyor. Yine ayetin devamında Kur'an'dan yüz çeviren kimse yoldaşıyla birlikte huzurumuza geldiğinde keşke seninle aramızda doğu ve batı kadar uzak bir mesafe olsaydı. Meğer sen ne kötü bir arkadaşmışsın diye pişmanlığını dile getirecek ve ayetin bir sonraki ayetinde de Rabbimiz o zaman Allahu Teala şöyle buyuracak. Bugün gerçeği anlamış olmanın hiçbir faydası yok. Çünkü siz o şeytanlara uyup kafirlikte dirilenerek kendinize zulmettiniz. Artık azabı da hep birlikte çekeceksiniz buyuruyor. O halde Rabbimizin bu yarısını şimdiden anlayıp yerine getirmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Ve Son bir konuya değinerek konumuzu tamamlayacağım. Değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin kıyamet günündeki şikayetinden bahsedilir. Furkan suresinde değerli kardeşlerim. 27. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. O gün zalim müşrik kimse derin bir pişmanlıkla parmaklarını ısılıp şöyle uğunacak. Keşke ben de peygamberin tuttuğu yolu tutmuş olsaydım. Keşke şeytan tabiatlı filancayı... Dost edinmeseydim O beni doğru yola iletecek diye kandırdı Allattı bana vaatlerde bulundu Ben de onu beni doğru yola götürecek diye Ona uyduydum Keşke filancayı dost edinmeseydim Diyecek ve devamında Vallahi bana okunup anlatılan Kur'an'dan beni o uzaklaştırdı Demek ki şeytan böyle Yalnız ve çaresiz bırakılmış insanı Diyecek ve Resulullah Efendimiz Şöyle yakınacak o kıyamet gününde Rabbim benim müşrik kavmim, kafir kavmim, benim emanetime ihanet eden, benim emanetime sahip çıkmayan kavmim bu Kur'an'a hep sırt çevirdi diye şikayetini dile getirecek değerli kardeşlerim işte bu şikayetini dile getirdiği, dile getirdiği kimselerden olmamak için değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i dost edineceğiz, rehber edineceğiz, Resul Efendimiz'i örnek edineceğiz, onun emanetine sahip çıkacağız değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in bir hadisi şerifiyle konumuzu bitiriyorum değerli kardeşlerim. Bir grup kitabullahı Allah'ın kitabını okuyup ondan ders almak üzere Allah'ın evlerinden birinde bir araya gelecek olsalar, mutlaka üzerlerine sekinet iner ve onlar, onları Allah'ın rahmeti bürür, kuşatır. Melekler de kanatlarıyla sararlar, Allah onları yanında bulunan yüce cemaatte anar buyuruyor. Ebu Davud'da geçen bir hadisi şerifte değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim'i gereği gibi okuyup anlayan, yaşayan kullarından eylesin. Bir başka bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Mevlam sana aşka düşen pervane